Merhaba arkadaşlar, serinin bir yeni devam videosundayız. Buradan takipçi kısmını açabiliriz. Şimdi burada artık biraz teknikler kısmını bırakıp finansal kısmına geçiş yapalım ki ilerleyebilelim. Bakalım finansal kısımda birçok nakit akışı var, bilanço kısmında bir şeyler var, gelir tablosuyla ilgili bir durumlar var. Biz mesela ne yapalım? İşletme faaliyetlerinden gelen nakit. Yani bu adamlar nasıl işinden sağlanan nakit 3 aylık diyelim. Filtre ekledik. Burada manuel kurulum yapalım. 3 aylık işletme faaliyetlerinden gelen nakit yine işletme faaliyetlerinden gelen nakit de 6 aylığa göre 3 aylığı daha büyük olsun. Yani ne demek bu? 3 aylıkta son zamanlarda daha da artan nakitler var. Satışları artıyor, işte karları artmış. 3 aylığa göre gelen para artmış. Uyguladık. Başka ne yapabiliriz? Biraz değerleme de katabiliriz aslında buna. Öz sermaye getirisini katalım. Burada da son 12 ay olarak ekleyebiliriz. Manuel kurulum diyelim. Son 12 aya göre 20'nin üstünde olsun. %20 öz sermaye getirisi yüksek olsun. Burada serbest nakit akışını da ekleyebiliriz finansal kısımda. Net gelirin veya seyretilmiş hisse başına karın yanına geldikçe bir soru işareti çıkıyor. Serbest nakit akışındaki soru işareti. Mesela biz bilmiyoruz serbest nakit akışı ne? Tıkladık be abi. Ne diyor? Serbest para akışı nedir? Burada istediğiniz bilgiyi anlatıyor. Serbest para akışı neymiş arkadaşlar? Bir şirketin borç ve kar payı ödeme, hisseleri geri satın alma ve iş büyümesine katkıda bulunma yeteneğine işaret ediyormuş. Nasıl hesaplanıyormuş? İşletme faaliyetlerinden sağlanan nakit eksi sermaye giderleri ve duran varlıklar. Burada ne yapabiliriz? Yine diyebiliriz ki 3 aylık. 3 aylıkta manuel kuruluma girdik. 3 aylığı büyük. Yine serbest nakit akışı 6 aylık. Yani biz istiyoruz ki son zamanlarda yükselen karlar var, nakit girişleri var. Hisse yükseliyor. Öz sermaye karlılığı da yıllıklandırılmış bazda son 12 ayda %20'nin üstünde olsun dedik ve bir sıralama elde ettik. Burada görüyorsunuz 30 adet hisseye çıktık. Ha ben ekstra ne ekleyebilirim? Endeks var yukarıda. Derim ki abicim bu BIST 100 hissesi olsun. Mesela BIST 100 hissesi olsun dersek neler var? Miatek, Patek, Vakıfbank, Yeotek, Emlak Konut, Ülker ve Coca-Cola. Gördüğünüz gibi daha çok elle tutulur, güçlü hisseler önümüze çıktı. Biz buradan fiyatın kazancı oranını ve fiyatın defteri oranını ekledik. FK ve PDDD'yi ekledik. Öz sermaye karlılığını da ekledik. Onun dışında ekstra bir ayar yapmadım. Burada bakalım. FK'mız mesela Miatek'te 9.44'müş. PD'miz 3'müş. Ona göre öz sermaye karlılığı %44 diyor son 12 aylıkta. Bakalım Miatek grafiğini açalım, inceleyelim. Başta şöyle bir haftalıktan bakalım değil mi? Önce geniş tablodan bakalım. 18 Mart 2024 o civarlardan Mart ayından beri böyle bir düşen kanalda. Bunu görmüş olduk. Aslında büyük resme baktık. Bu hisse bazında makrosuna bakıyoruz önce. Kanalı kendimiz oluşturabiliriz haftalıkta. Bu kanalın üstüne bir kırılım var. Burada belki kanal düşüşü teyidi mi? İncelememiz lazım.
Günlük bazda da baktığımızda belirli bir düşenden sonra bir artışa doğru geçiş var. Burada biraz destek direnç çalışabiliriz. Geçmişe yönelik baktığımızda güzel bir destek noktası bulduk. 36 seviyelerinde 36-37 rastgele yakın bir seviyede attık. Yani aslında şu an hissede biraz destekteymiş. Aradığımız kriterler neydi? Nakit akışı son zamanlarda böyle artacak, son zamanlarda yükselecek. 12 aylık bazda %20'nin üstünde bir öz sermaye karlılığı olacak. Öz sermaye artışı olacak. Bu öz sermaye büyümesi bizim için neden önemli? Çünkü arkadaşlar öz sermaye adıyla da bilinen öz kaynak iki temel maddeden oluşuyor. İşletme sahibinin ve tüm ortakların işletmeye yaptıkları sermaye yatırımlarının tutarını gösteriyor bu bize. Biz bunu nasıl yorumlayabiliriz? Pozitif bir öz kaynak değeri şirketin varlıklarının borçlarından fazla olduğunu gösterir. Öz kaynak oranı yüksekse işletme için artı bir senaryo oluşuyor bu sefer. Bu işletme kendisini geliştirmeye çalışıyor, büyütmeye çalışıyor, kendisine yatırım yapıyor. İşletme giderlerini düşürmeye çalışıyor. Farzi misal. Miatek hissesinde bu şekildeydi. Günlük grafikte MACD daha al konumunda değil. William VIX Fix'te toplanma süreci mevcut. Patek'ten bakalım, devam edelim. Pasifik Teknoloji. Pasifik'te de hakeza büyük grafiğe baktığımızda sanki bir çanak var mı? Ama bu daha yeni bir hisse. 2024'te halka arz olmuş bir hisse. Onun için daha detaylı temellerine inmek lazım. Aynı zamanda Miatek için de temellerine inmek gerekiyor. Çünkü bizim için en önemli şey neydi? Önce temel, sonra teknik. Vakıfbank'a geldiğimizde bir kanal içerisinde ufak bir hareket olmuş. Yükselen bir kanalı da mevcut. MACD'ye göre zaten bankacılık hisseleri son zamanda artışa da geçiyor. Artış durumunda. Burada YA Teknoloji'den devam edelim. YA Teknoloji'de ne olmuş? Burada da uzun soluklu bir düşen var galiba. Bakalım, açalım. Evet. Bu da 2021 yılında halka arz olmuş bir firmamız. Temeli her zaman için çok önemli. Unutmayın. Daha belki o, ama BIST 100'de. 2021'den itibaren aynı diğer hissemizde Patek'te olduğu gibi 2024'tü bu da. 2024'te girmesine rağmen BIST 100'e girmiş. Burada biraz düşünmemiz lazım. Bu olumlu mu çekmemiz gerekiyor bunu, yoksa olumsuzda mı çekmemiz gerekiyor? Bunları düşünmemiz lazım. Ya teknolojide de gördüğünüz gibi daha yeni yeni oturuyor grafik. Zaten haftalıkta bir çizim bir şey çıkartamıyoruz. 2024'ten beri yarı yarıya bir düşüş var. Yani %55'lere kadar bir geri çekilme var. Hissenin temeline bakmamız gerekiyor. Her zaman dediğim gibi. Emlak konut son zamanlarda yükselmişti zaten. Bu haberlerle, piyasalarla, inşaat sektöründe olan gelişmelerle, satışlarla bunlar sertifika da çıkarmıştı. Bunlarla beraber biraz yükselmişti. Bunun da temeline iyi bakmak lazım. Hikayelerine iyi bakmak lazım.
Ülker'e baktığımızda Ülker'de 2024'ten beri düşüş içerisinde, destek noktasından dönüyormuş gibi. Burada fırçamızı elimize alıp baktığımızda bir düşüş içerisinde. Bu düşüş kırılırsa burada bir gap boşluğu da mevcut. Bu düşüş kırılırsa Ülker'in önü açık bir şirket. Ülker büyük şirketlerimizden bir tanesi. Faizler aşağı geldikçe gıda enflasyonlarında şu an artış biraz düşmekte. Son zamanlardaki haber akışlarına göre, KAP bildirimlerine göre takip ederek yine analizlerimizi yapmamız gerekiyor. Coca-Cola'ya geldiğimizde Coca-Cola da hakeza. Sonuçta zaten büyük bir rally'den çıkmıştık. Bir konsolidasyon süreci oldu, düşüşler oldu. Önümüze bakmamız lazım her zaman. Pozitif, iyimser düşünmemiz lazım. Tabii körü körüne de pozitif düşünüp hisselere atlamamamız gerekiyor. Ama yok, biz biraz da BIST 100 dışına çıkalım dersek neler var? 30 adet hissemiz var. Öz sermaye karlılığına göre sıraladığımızda burada Sanel birinci geliyor. Sanel Mühendislik. Buradaki grafikleri inceleyerek günlük, haftalık. Önce bir büyük tabloya bakmamız gerekiyor. Büyük tabloya baktıktan sonra bir küçüğe geçip bakmamız gerekiyor. Yatırım ne zaman yapabiliriz? Temelde bakmadan buraya dönmememiz lazım. Buradan bulup temele kaçmamız gerekiyor. Tümosan varmış. Burada Garanti Factoring, Credit West Factoring. Factoring şirketleri de zaten son zamanlarda iyi arttı. Burada da çıkışı görebiliyorsunuz. Temmuz'dan bu yana. Yani artık 15-20'nin üstünde FK'larda böyle 30, 40, 50 bu civardaki FK'larda biraz daha hikayeye bakmak lazım. Nedir ne değildir, nasıl ilerleme mevcut. Burada Orge vermiş mesela. Orge'de de bir düşüşten gelmiş. Burada bir kanal içerisinde hareket ediyor. Daha önce çizmişiz. Uzun soluklu da bir kanal içerisinde hareket ediyor. Burada şu an kanalın altındaymış. Bunu büyük resme bakarak daha detaylı inceleyebiliriz. Başka neler olmuş? Orge'de mesela %26 son 12 aylığa göre bakınca öz sermaye karlılığı varmış. FK'sı 8'miş. Piyasa değeri bölü defter değeri 1.71. Bu şekilde incelemeler yaparak daha da geliştirebiliriz. Bu videoluk bu kadar olsun. Seriye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.